Selam çay ve kahve severler. Bu videomuz tamamen sizin için. Videomuza geçmeden önce beğenmeyi ve takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim dedikten hemen sonra ürünümüze geçelim. Ürünümüz iki tane pille çalışıyor. Hemen buradan cebelleşerek şurayı açacağım. Ha, çıktı. <laughs> İki tane üç A pille çalışıyor. Hemen kapağını açtığımızda burada bir beyaz bir böyle ufak garip bir şey var. Ne işe yaradığını hemen söylüyorum. Aşağıdaki piller yardımıyla yukarıda karıştırma mekanizması bulunuyor. İçeride görünmüyor fakat alt tarafta bir mıknatıs var. Bunu içeri attığımızda şöyle yapışıyor. Bastığımızda da dönmeye başlıyor. Çayınız kahveniz siz oturup beklerken hem demleniyor hem karışıyor.